Kaza ve kader abi, yapacak bir şey yok.
Ama bir tanesi öldü. Bir tanesi öldü. Öldü, öldü, öldü. İkisi öldü. Öldü onlar be. Öldüler ya. Öteki de öldü. Ötekisi de öldü. İkisi de öldü. Çocuk da öldü. Kaçtılar, kaçıyorlar, kaçıyorlar, kaçıyorlar. Şerefsizler nasıl kaçıyorlar? Çok, arabayı vuranlar. Kaçıyorlar, kaçıyorlar, kaçtılar, kaçtılar, kaçtılar. Kaçtılar, kaçtılar, kaçtılar. Hadi geç. Aa, ötekisi ölmüş çocuk ya. Allah'ım ya Rabbi. Ölmüş ötekisi, ölmüş, ölmüş. Allah'ım sen yardım et ya Rabbi. Çocuk da var Mustafa, çocuk da. Çocuğu da vurmuş.